Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mega Noob Simulator adlı serimizde devam edeceğiz. Bugün sizlerle birlikte dünya en boss'uyla dövüşeceğiz. 30 bin gücüm var. Şimdi onun şeyine gideceğim. Bakalım nasılmış. Oradaki bacon geldi ama yalnız onu öldüreceğim de çok güçlü yalnız. Ama gidiyorum. Aa, girdim. Buna 30 bin güçlü yapıyorsunuz. Aa, Mega Bacon Factory diyor. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Geçiyorum. Geçtim. Eyvah. Mega Noob. Oo, sandalyeyi kırdı. Bu ciddi bir dövüş. Hadi gel. Eyvah. Bunun bir sürü canı var. Nasıl öldürebilirim bunu ben? Aa, bak bak. Taş atıyor. Çok güçlü bu. Al sana. Al sana. Al, al, beni at. Beni fırlattı. Oo. Fena güçlü ya. Bir daha geleceğim. Bugün onu sizin için öldürüyoruz. Oyunun sonuna geleceğiz bu videoda. Şu an 3. çekişim bu videonun. Oo. Oradaki bacon'a çok kızdım. Böyle halt desen bir şey giymiştim. Dövüştüm. Ya benim önce şöyle gezineceğim, kaçacağım. Çok vur. Böyle bir taktik yapmalıyız. Bir de bir saattir. Bom. Bak beni tutmaya çalışıyor. Bom. Ay, vuramadım. Oo, oo, sinir oldu. Çok sinirlendim. Bu dünya kadar. Bom. Ya ben neden vuramıyorum? Bom. Bunun için güçlenmem lazım ya. Dünya kadar bu. Bir dakika. Önce gidip şunu alayım. 40 kaç diyor? Tamam, 2000'i ver. Şimdi gidip şu 11'i alalım. Aldım.
No, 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 no.
Tamam, biraz daha güçlendik. Gidiyorum bir daha. Bir dakika, bu pet bıçak atmıyor mu ya? Bir de süper gücü alsaydım belki ya. Süper güçle öldürürdük de bugün sizin için oyunu bitiriyorum ya. Aa, burada. Kafa karış. Bu ciddi bir dövüş. Bu sefer ciddi Bacon. Sana çok kızgınım. Sinirden pat. Oo. Dünya. Bum. Kayalar bitince, bak kaya bitecek. Bum yapacaksınız, sonra kaçacaksınız. Bu arada sizi de yanına gelmeye tutmaya çalışıyor falan. Of, patlayacak bu. Çok sinirli ettik onu. Size Megan'ın Factory'yi de göstermiştim. Ah, ah, ah. Ah. Ya bu fena güçlü ya. Bunu nasıl öldüreceğim ben? Bir dahaki sefere şu Life 2 var. Onda Rebirth çekeceğiz. Rebirth çekince her şey en baştan başlıyor da oraya gideceğiz. Birkaç video sonra oraya gideceğiz. Bir dakika, burası değil fabrika. Önce şu fabrikayı der mi? Ya bir özel gücüm olsaydı yani. Özel gücüm olsaydı bu biterdi. Oh. Ya bu çok zor. Bunu öldürmem 10 saat falan sürecek ya. Ama sizin için arkadaşlar. Yoksa ben öldürmezdim bunu. Çok zor yani bu. Ama taktik yaparak onu öldürebilirim. Bak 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 bak. Bak böyle yapıyor ya, şu şey bitince saldırın. Aa, nereden vurduğunu göremedim ama al sana. Sana kimin patronu olduğunu göstereceğim. Bum. Bu Bacon'ların patronu. Kaç kaç kaç. İşte böyle yapacağız, evet. Bum. Ben Hulk gibi giyindim. Biraz tırsın bu. Ama tırsmıyor. Çok acayip. Herkes Hulk'tan tırsıyor. Tırsmıyor çünkü çok güçlü. Bu videoda Sizin için onu öldürüyorum. Aslında ben yeni 30 bine geldim. Yani şu an bu dünya kadar. Yani hiç dövüşmedim bir kere bile. Şimdi onu öldüreceğiz. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya çıldıracağım ya. De ben değişim ya. Ya burada başka birisi girse olmuyor mu? Aa, adam giriyor. Gir. Aa, girdi. Ben de giriyorum. Çok sinirliyim. Şu sinirden patlayacağım ya. Şu Bacon'a çok kızgınım ya. Da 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 da. Süper dans ediyor. Of, bu dünya. Bu güneşten daha büyük resmen ya. Güneşten daha büyük. Aa, tuttu beni. Bırak beni. Of. Çok güçlü ya. Hayır. Ya bunu öldürmek sinir bozucu. Bir dahaki videoda Rebirth çekeceğiz. Yani abone olsanız sonrasını çekeriz. Bu sefer öldüreceğim. Ah. Dans ediyor ama olacağını haberi yok. Vurdum. Şurada canı var gördüğünüz gibi. Bizim de şurada canımız var. Çok dolu olduğu için gözükmüyor. Tamam tamam, çok güzel gidiyorum. Hiç canım şu an gitmedi. Bunu öldürmek benim hayalimdi ya. Hop ya, tuttu beni. Tuttu beni, geç kaldım. Boom. Şu an harika gidiyorum. Bu sefer öldüreceğiz ya. Sinir oldum bu Bacon'a ben. Şu an kızgınım. Ama benim karakterim öyle değil. Hadi hadi, yarısına geçtik. Yani yarısına geçtik. Boom. Bittin sen Bacon. Bittin bittin. Ah ah, tuttu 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 tuttu. Aa, ölürsem sinir olacağım.
Kaçmam lazım. Ay. Tutamadım. Hayır. Ağlayacağım ya. Bir daha gidiyorum. Bu sefer yapacağım. Eminim kendime. Bir de bunu ölmek istiyorsanız biraz alıştırmalık ya. Aa, bu benim karakterim. Aa, karakterim. Karakterim videoda ne işi var? Kendimi hazırlayayım bari. Öf. Bu güneşten daha büyük. Resmen güneşten daha büyük. İki kere vurdum. Of, sinirlendi. Bum. Gümletiyoruz resmen. Aa, ortadan gitti canım. Bu benden daha güçlü. Ben gördüğünüz gibi kendimi büyütmüştüm. Ah, tuttu, ah, tuttu, tuttu. Beni bırak. Bir şey de görmüyorum ya. Ah, benim karakterimin kası yüzünden. Yine beni attı. Bir daha şu şey attığı şeylerle vurursa öldüm. Ama vuramıyor. Çok hızlıyım. Ah, tuttu. Beni yine yakaladı da tuttu. Ah, çok az kaldı. Hayır. Hayatımda bu kadar çıldırmamıştım ya. Bunu kardeşimle öldürmeliyim. Şu an kardeşim öldü. Yani geçemedi buraya, daha 30 bin parası yok da 5015'i var. Onu ben biraz çeviklendirdim de benim kadar büyümedi. Bak ekranda onun kadarım. <laughs> Ama ben bir şeyler yapıyor kafasına göre. 17 canım. Bu dünya kadar ya. Bunu kim yok etti? Bunu kim yaptı ya? Yapımcı mı? Beni bir daha tutarsa ya da şu... Ah, beni attı, attı, attı. Kafam sıkıştı. Kafa, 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 kafa. Kafam sıkıştı.
Neyse kurtuldum. Aa, gördüğünüz gibi vurduğumda ateş bomba bir şeyler çıkarıyorum. Aslında zıplamak da yöntemi daha zorlaştırır. Bakın ne yaptım. Jump'im ve çocuğum bırak beni çocuğum. Ah ah ah. Az kalsın şu çelik şeylere dokunuyordum. Ben çok geç biliyorum ya. Kendimle bunu yaptığım için gurur duyuyorum. Hadi çok az kaldı. Bunu yapabilirsin. Öldürdüm. Öldürdüm. Yok artık öldürdüm.
Happy 724, roger. Descend and maintain 2000. Descend and maintain 2000, 724.
Aa, uçak geliyor. Oo! Bacon fabrikası havaya uçtu. Oho, yok artık. Oyun bitti. Oyun bitti. Ama devamı var. Aa, şoka girdim. Öldürdüm gerçekten. Hayalimi yaptım. Havaya uçmuştu. Geri kuruldum. Ah, çok zordu ya. Bunun arkasında sniper mı var? Evet arkadaşlar, kanalımız bu kadardı.